Cumhurbaşkanı Erdoğan ve mevkidaşı Macron arasında gerilim tırmanıyor. Bir dönem yakın diyaloglar içerisinde olan Erdoğan ve Macron arasında yaşanan krizler artarak devam ediyor. Yaşanan olaylarda ilk olarak NATO'yu ve Türkiye'yi eleştiren, ardından Suriye'de gerçekleştirilen askeri operasyonlara tepki gösteren Macron, bu konuyla ilgili bir hamle yapılmadığını söyleyerek NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir ifadelerini kullanmıştı ve büyük yankı uyandırmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Macron'a önce sen kendi beyin ölümünü bir kontrol ettir diyerek karşılık vermişti.
Ne diyor? NATO'nun beyin ölümü gerçekleşmiştir. Sayın Macron, bak Türkiye'den sesleniyorum. NATO'da da söyleyeceğim. Önce sen kendi beyin ölümünü bir kontrol ettir. Çünkü bu ifadeler ancak senin türündeki beyin ölümü gerçekleşmiş olanlara yakışır. Sen bir defa NATO'ya karşı yerine getirmen gereken vecibelerini yerine getirmiyorsun ya. Hava atmaya gelince hava atıyorsunuz. NATO'ya ödemen gereken paraları bile doğru dürüst ödemezsin.
Devamında Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Fransa'da derste Hazreti Muhammed'le dalga geçen bir karikatür gösteren öğretmen Samuel Paty'nin başının kesilerek öldürülmesi sonrasında yaptığı açıklamalar Ankara-Paris hattında soğuk rüzgarların esmesine sebep olmuştu. Macron'un bu açıklamasının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, Macron denilen zatın İslam'la, Müslümanlarla derdi nedir? Macron'un zihinsel noktada bir tedaviye ihtiyacı var sözleri sonrasında ipler iyice gerildi.
Macron'un zihinsel noktada bir tedaviye ihtiyacı var. Anlamayan ve kendi ülkesinde yaşayan milyonlarca farklı inanç mensubu insanlara bu şekilde davranan bir devlet başkanına başka ne denilebilir? Öncelikle bir akli noktadan kontrol. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam hakaret eden karikatürlerin binaların dış yüzeylerine yansıtılması en sefilinden bir bayağılıktır. Bunun adı da özgürlük değil, düpedüz İslam düşmanlığıdır.
Tüm bu yaşananların ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, sakın Fransız markalarını satın almayın diyerek Fransa mallarına yönelik boykot çağrısında bulunmasıyla yaşanan krizin daha da artması bekleniyor.